Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, şimdi bu videoda sadece eşsiz ve egzotiklerle maç kazanmaya çalışacağız. Evet, elementler sayılıyor. Şimdi ben hafif loot alacağım. Canlar, yani can basmalar sayılır bir zahmet yani. Eh kanka. Level üçe kadar bununla duracaksın. Level... Aa evet, bu sefer su da çıktı. Su ne işe yarıyor ki? Ben suyu gördüm de adam ekstra ayar yapıyorum. Sen de toprağa dene kanka. Ben suyu bir denemedim. Ay şunu da alsam. Size bilgi vereyim, gözcüyle yakından çok pis vurabiliyorsunuz. Şimdi biz adamlar neredeyse onlara gideceğiz çünkü acil. Evet, arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşım da oturum açamamış. Evet işte oturum açamamış diyorum işte. Ay yanlışlıkla toprak. Juice WRLD olsa proydu zaten. Şu silah değiştirme bug'ını da bir yapamadılar. Bir geliyor bir gidiyor. Ah, e, eşsiz erkek. O sonunda o, egzotik alabiliyoruz kanka. Egzotik çalıntı atılmalı. Kanka ben de suyu bıraktım. Ama toprağım ateş etmiyor ki benim. Kanka su bulursan bana ver çünkü toprağım bozuk. Bakın arkadaşlar. Aa bozuk. Bu hava. Bakın bozuk. Adamda test edelim. Evet arkadaşlar, yerde su bulursanız bana söyleyin. Benim zaten arkadaşlar bilmi siz bilmiyorsunuz ama benim on tane duyu organım var arkadaşlar. Altıncısı da nadir sandık algılamadır. Kanka ben şu yırtıktan geçiyorum. Şeye bakacağım. Ee, su ve hava olan adam var mı diye. Aa bak şurada prolar var. Sakın gitmeyi düşünme. Aklından bile geçirme.
Kanka ben sana su, hava bu. Bu ateş, bu su. Şimdi suyla adama sıkacağım. Hadi bismillah. Kanka silah değiştiremiyorum ki ben. Silah de vura, vuruyorum vuruyorum şey yapamıyor. Ateşle daha o zaman sende. Keşke bize de bu adam gibi egzotik çıksa. Bana çift şarjörlü çıktı ya. Benim de nefret ettiğim silah atandı. Aa kanka o, o çok güzel. Onunla maç kazanmıştık. O şok dalgası bombası yayıyor. Yani vurduğunda şok dalgası bombası yayıyor. Şey, challenge'ımız hala devam ediyor. Evet win ay ama Royal Win saymasın. Royal Win de deneyek. Evet, win alana kadar video bitmeyecek. Ama e, PlayStation'da maalesef kayıt alırken bir şey saat sınırı var. Bir saatten fazla kayıt alamıyorum. Yani eğer win alamazsak ay kanka evet bir saatte alırız. beş altmış altmış bölü beş altmış bölü beş altmış bölü beş kaç ediyor kanka? otuz. Kanka zaten ma- kazanmamız yirmide bir kanka, yani kırkta iki oluyor. O zaman garanti win demek bu. Bir, bir değil iki üç alırız yani ama e, tabii ki de bunlar olduğu için biraz düşük de olabilir. Arkadaşlar e, efsanevi alamıyorum, sadece can basma alabiliyorum. Bu arada bu sefer de doğru düzgün. Ben biraz kullandım. Ben ben nedense toprağı çok kullanamıyorum ama kullandım mı da öldürüyorum. Ben toprakla kral öldürüyorum. Kral mı bu? Kanka gel, kanka gel. Ay adamlar çok pro. Eğer şeyin varsa e, şeyle harca kanka, altın harca. Bu sezon zaten altın hiçbir işe yaramıyor. Önünde canlandırma var mı bakayım? Kanka hiç gelme. Adamlar pro zaten. Kral taçları falan da var. Neyse can kartımı al. Git kanka.
Öldüremezsin. Ki. Arkadaşlar bu maçı da kazanamadık. Adamlarda çünkü düzgün silahlar var. Bizim e, kim e, hiçbir hiçbirimiz ölmeden level üç olmamız lazım. Hiç kimse ölmeden level üç olursak adam gibi bir tane silahımız olabilir. O zaman zaten level üç olduk mu level dört de arkasından geliyor. Sonra zaten level dörtte de adam gibi oynarız. Ay, üç levelden. üç levelden yani üçüncü seviyeden. Üç seviye. Yaman yaman. Kanka biz e, hani hep ortaya atlıyoruz ya. Bence sandığı açalım kanka. Aa, burada bizim olduğumuzu anlasınlar. Ha, bir sefer bakayım. Toprak, ateş, hava, su. Benim nedense sesim yankılanıyor ya. PlayStation'da değil gerçekte. Neyse can, kanka niye biliyor musun? Ee, herhalde şey ben yanlış biliyorum. Ya ne olur ne ay adam var. Dalsam mı dalmasam mı? Ben ortada orta yani orta seviye yakınlıktaki adamlar için şey kullanıyorum, toprak. Bakayım suyu deneyeceğim bu sefer. Oo, su gerçekten iyiymiş. Adamın kili ben aldım herhalde öyle biliyorum. Ay zayiat geldi. Neyse şu cam basma zaten dahil. Ben bunu daha çok seviyorum. Hava demek istedin herhalde. Yani bir yere takılana kadar kanka ne, ne kadar su mu kanka, suyu da denedim, çok güçlüymüş gerçekten. Altıncı duyu organım devreye girdi. Mavi sandık açıyorum. Kanka altın açayım mı? Adamlar gittiler mi yerlerinden? Aa, neyse Şükret can.
Ya ama adamları suyla sıktım. Su gerçekten iyiymiş. Şey gibi. Ee, şey Kadim Kule gibi. Arkadaşlar video bir buçuk saat olma ihtimali çok yüksek. Çünkü arkadaşımızı canlandırdığımızda bile adam arkadaşımız hiçbir şey yapamayacaktı. Kanka sana bak ben e, şeyle e, toprağı çok seviyorum. Toprak çok iyi. Kanka duvar falan oluşturuyorsun. Suyla kanka öyle olmuyor ki. Kanka bekleme süresi gözcü gibi düşün. Bekleme süresi gözcü gibi düşün. Kanka onu gözcü gibi düşün o zaman. Gözcüde de öyle oluyor. Gözcüye bir şey etmiyor, bir laf etmiyorsun ama. E kanka gözcü de ama e, şöyle öyle oluyor yani. Ben gözcüde adamın önce ben adamın gideceği yerleri tahmin edip şey yapıyorum. Abart. Neyse kavga açık değil konu. Bir lot patlatır mıyız ya? Ben bu ortadaki sandığı full can için açıyorum. Adamı ilk suyla öldürdüğüm adam bu oldu. Ben suyu çok güzelmiş oğlum. Ben suyla yargı dağıtıyorum şu an. İki kilim de suyla. Yoksa yeni toksik silah mı geliyor? Kanka bir şey söyleyeceğim. Adam ne yaptı biliyor musun? Kanka bir şey söyleyeceğim. Ee, ne oldu biliyor musun? Adam bana pusu kuruyordu. O kadar hızlı hareket ettim ki e, adam adam hala pusu kurduğu yerdeydi. Ben onun arkasından suyla öldürdüm. Şu an üç kilom var. üçü de suyla.
Yeee, sonunda adam adam gibi bir silahımız olacak. Üstten tamburlu. Üstten tamburlu. Kanka ben toprağa bıraktım. Kara geceler üzerime. Ben onun yerine üstten tamburlu tüfek aldım. Neyse hem su iyiymiş. Su iyiymiş, işime yarıyor. Kanka adam nerede? Söylesene. Adam nerede ki? Ha, orada. Adama otuz altı hasar vermeyi başardım. Öldü şurada. Yeni adamımız ileride. Kanka ben burada diye biliyorum. Ben başka adamlara gitmişim o zaman. Kanka beni diriltebiliyor musun? Kanka altı kilin e, beşi suyla, biri de üstten tamburluyla. Gel sana çok güzel silah vereceğim eşsiz. Lütfen lütfen alın içine değilim. Halledersin kanka sen. Can kartımı hemen al, lootlarımı ne yapıyorsan yap. Girafa celeste, girafa celeste, celeste, celeste. Girafa celeste, girafa celeste, celeste. Girafa celeste, girafa. Kaç kilin var? Üç mü? Altı. El cavallo urtiso. Kanka bana da bir şey verirsin ama artık değil mi? Ama anomali silahla doğmuş olacağım. Anomali silah sayılsın. O zaman hiçbir şey yapamayacağım ki. Maçın çatışması olurken benim rahatlık.
Oğlum en kötü kullandığım şeyler geldi ya. Ateş. Bunlar maç kazanamayacağız gibi. Kaç dakika olmuş? on altı. Nasıl? Evet işte mantık demek ben demek. Ben demek mantık demek. Mantık demek ben demek. Onlar başka konular. Onları karıştırma. Evet o zaman gö- evet arkadaşlar. O zamanlar gözlüğüm yoktu. O zamanlar Timur değildim. Şimdi Timur oldum. O zaman Eh, ben sonradan Timur oldum. Timur'u bilmeyen varsa e, evet herkes açık adresimi veriyorum. Toprak, hava, su, ateş. Tamam. İsmi Emirhan olan, ismi Emirhan olanlardan çok özür diliyoruz. Ee, arkadaşımızın hatası. Cam basma dahil zaten. Ben şöyle elime suyumu alayım. Su içeceğim biraz. Ama Fortnite'da. İyi, selam ya. Kanka nasıl becerdin ya? Al kanka şurada mavi sandık da var sanırım sana. Aa ama tabii challenge'ımız var. Ben e, loot'unu çalmaya çalışanlara sen de niye ölmüyorsun? Anomali silah bırakıp yeniden aldın. Anomalinin olduğunu bizim acil level üç olmamız lazım. Taarruz yerine su kullanıyorum ben. Ve herkes öyle. Sonunda be. Kanka toprağın yerine gözcü.
Ben mermi kanka ben de al kanka. Al kanka. Al kanka al al. Sana yüz on tane küçük mermi saldım. Kanka pompalı bende var. Ona karışamam. Adam son al. Dibime kadar gelmişti, öleceğimi anlamıştım. O kanka pump and down yerini aldım. Pump and down yerini aldım. Bu ne? Kardeşim ölür müsün? Kanka sana S M G mermilerimi vermemeliydim. Şu an egzotik S M G'm var çünkü. Şu an burada loot havuzu var ve ben genellikle loot havuzlarının olduğu maçlarda kazanırım. Ne oldu kanka? Yine ne oldu? Yine hangi işe karıştın? Neyse. Emirhan G P T burada. Emirhan G P T be- bedava bir şekilde. Yes sonunda. Of beleşçi. Beleşçi win kazandım. O o şeyi sömürmeseydin. Arkadaşlar Royal Win, hem Royal Win aldık hem de win aldık. Vallahi ne oldu bilmiyorum. Hadi görüşürüz.